Bu oyunda ne yapacağız? Biliyor musun? Fred? Hayır, bilmiyorum. Karşıda hiçbir şey yok. Filmde ama karşıda bir şeyler vardı. Ama hiçbir şey yok. Değil mi? Değil mi kedi çocuk? Evet, biz buraya nasıl geldik bilmiyorum. Daha oyunu bile bilmiyorum. Dizisi mi vardı bunun? Ben dizi bile olduğunu daha bilmiyorum. Susun be, yeter. Ben olurum. Bebek. Ben olabilir miyim bebek? Ben olabilir miyim bebek? Sözünüz kabul edildi. Hadi oyun başlasın. Yeşil ışık gel size, kırmızı ışık. Heh, adam düştüm. Düştüm. Hı hı. dört yüz elli beş dört yüz elli beş oyun dört yüz elli beş numaralı oyuncu elendi. Ne oldu be? Keyfimizi mi bozalım? Oh, ben kaç numaraymışım be? dört yüz elli beş. Yapmayın, yapmayın, lütfen yapmayın. Filmi izledim lütfen. Adamı öldürdüler. Ne yaptınız siz? Ne yaptınız? Biz de öyle yatalım. Ne yaptınız? Bilmiyorum. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ben bir kıdım bile ilerleyemedim. Kedi çocuk lütfen yardım et. Ayağa kalktım. Adam, adam, adam canlandı, tekrar öldü. <laughs> Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ye- Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yüz bin kere mi öldüreceğiz lan? Biz Türk'üz, biz böyle tekrar doğarız lan. Adam on bin kere öldü. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Zamanımız geçiyor. beş dakika doluyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Çok zor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Tam kenarındayız ama biz görmüyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oyunu başarıyla geçtiniz. Tebrikler. Tebrik ederim lan. <laughs>